Şu an göğüslük falan yok. Yani göğüslük falan yok. Yok yok. Sağlık Bakanlığı envanterinde bulunan ambulans uçaklar gerektiği durumda dünyanın bir ucuna uçarak hastaları Türkiye'ye getiriyor. Şu an biz de Kıbrıs'ta Ercan Havalimanı'ndayız.
Hemen yakalayın o köşede. Biraz güç vererek kaldırın yukarıya doğru. Kaldır, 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 kaldır. Şu köşeye gelin hemen. Tamam. Destek. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Tamam. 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 Evet, evet. Açtım.
Şeyde de sen varsa bizimkiye de yapalım mı?
Ben de. Ben de. Sedyeyi kaldırın. Alttan, alttan destekleyin, destekleyin. Kaldırın, kaldırın, kaldırın. Kaldırın sedyeyi.
seksenleri açıyorum.
En detaylısı bizde bile şu an en donanımlı.
Çekerken motora doğru çekin de istersen daha güzel çıkıyor.
Nereye doğru?
Motor var ya,
Motor. Evet evet onu çektim. İlk ilk indiğimde onu çektim zaten. Dikkatimi çekti. Motorun bu kadar yakında olması.
Üst katı lastik sarı kanaması var.
Ben yaklaşık sekiz yıldır uçak ambulans ekibine dahilim. sekiz yıl boyunca uçak ambulansta dünyanın bütün kıtalarına nerede bir müşkül olan, nerede bir sağlığa, şifaya ihtiyacı olan varsa bakanlığımız tarafından gönderilip e, nerede bize getirin dedikleri yerdeki bütün zorlu şartları hepsini göz önüne alarak gidip de getiriyoruz. Uçağımız e, yoğun bakım donanımlı bir uçak. E, yoğun bakım donanımlı derken bütün e, hastayı alımından, transferinden ve yerine ta ki hastaneye kadar vermeye kadar bütün aşamalarda en üst seviyede donanıma sahip. Buna bağlı olarak solunum cihazlarından tutun, hastanın o yukarıdaki herhangi bir sıkıntılı yaşanacak, herhangi başka bir olumsuz yöndeki tıbbi açıdan gereksinim duyacak bütün her şey mevcut uçağımızda. Yaklaşık sekiz yıldır bu uçak ambulans görevindeyim ve dünyadaki bütün her yere hemen hemen gittik. Yani gitmediğimiz bir kıta kalmadı. Bu dolayısıyla yani bundan çok memnunuz. İnsanların bize ihtiyacı olan her yerde bütün görevi icra ettiğimizden dolayı memnuniyet içindeyiz. Ama şu var ki yani biz sağlık ekibi olarak gerçekten de yani biz bu özverili işimizde bütün her şeyimizi ortaya koyarak, gerekse şartlar dahilinde hayatımızı dahi öne koyarak bütün her yere ulaşabiliyoruz. Ve bundan dolayı da çok memnunuz. Yani bütün arkadaşlarımızın adına da, yani sağlık ekibi adına da yani bütün hastalarımıza gerekli olan bütün tedavileri en üst seviyede vermeye daima hazırız.
Biz öncelikle e, havada mobil bir hastane gibiyiz aslında. E, uçak ambulansı olarak geçiyoruz ama bir hastanede ve de bir hastanenin acil servisinde yoğun bakımda bulunması gereken e, tüm imkanlara e, sahibiz. Mesela öncelikle e, hastamız için monitorizasyon, ventilasyon amaçlı ventilatörlerimiz, bebek taşımak için kullanmış olduğumuz küvezlerimiz, infüzyon pompalarımız hepsimiz bizde de mevcut. Sağlık sektöründe şöyle bir şey vardır. Erken teşhis, erken tanı ve erken müdahale. Biz erken müdahalenin ilk safhasıyız. Hızlı ve etkin en erken müdahale bildiğiniz gibi uçak ambulansı da bizler tarafından sağlanmaktadır. Burada e, hastamızın işte tansiyonunu, satürasyonunu, oksijen miktarını, e, nabzını bununla takip ediyoruz.
Sade fotoğraf yükledik zaten.